Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün The Land of Legends vlog videosu çekiyorum. Yanımda Melisa ablam var. Şu anda makyajımızı yapıyoruz. Bakar mısınız etrafa? Dağıldı bayağı. Cün, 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 cün. Sıra. <laughs>
Ben La Vie Est Belle kullanıyorum normalde. Şunu da kullanıyorum, şunu da kullanıyorum. Chloe bana yakışmıyor. Ee,
Chloe bana yakışmıyor.
bu güzel gibi.
<laughs>
Şu şey var ya, ruj koklayan kız.
Evet, ruju koklayan kız bebek.
Çünkü de Sireno.
Evet, ben de onu kullanıyorum.
Ama alerji yapmayan
Ben de bunu sıkacağım arkadaşlar.
ben La Vie Est Belle sıktım.
Evet. Ben bunu bu hafta içerisinde aldım. Kullanmayı çok seviyorum. Sıkalım.
Ay şundan kullanmadım. Gözümün içine hala dursun.
Ben de hiçbir parfüm kolay kolay kalmıyor. O yüzden on beş. Bu şekilde saçım. Arkadaşlar kombinler bu şekilde oldu.
Ay dur poz vereyim.
Çok güzel oldu. Şimdi gidelim. Geldik arkadaşlar The Land of Legends'a. Arkadaşlar şimdi biz siparişlerimizi verdik. Birazdan gelir yemeklerimiz. Arkadaşlar yemeklerimiz geldi. Bayağı büyük porsiyon söyledik. Çok güzel görünüyor. Arkadaşlar bakın McDonald's şu şekilde. Biz yemeğimizi bitirdik. Şimdi Sephora'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Sephora'ya geldik ama çok sıra var. Arkadaşlar Sephora'dan şimdi çıktık. Anneme hediyesini aldım. Benefit'in bir tane maskarasını ve küçük boy maskarasını aldım. Şimdi annem parfüm bakıyor. Bak hemen düzeldi, hemen düzeldi. Parfümle seçiyoruz şu anda.
Ama bak sen tam suratımın ortasından çekiyorsun her seferinde.
<laughs>
İhlal atarım videona.
Bombastic side eye. Criminal offensive side
Hep aynısını yapıyor. Tam suratımın. Sen gene güzelsin.
Arkadaşlar ben bir de böyle direkt e, takıp çıkacağım bir çanta arıyordum. O yüzden bu çantayı alacağım. Çok da güzel görünüyor. Arkadaşlar annem bana çantayı aldı. Nasıl düşünüyorsun anne? Mutlu musun?
Mutlu musun anne?
Evet.
Şimdi de Victoria's Secret'a doğru gidiyoruz. Yani arkadaşlar ben bunu alayım mı diye düşündüm de çok ihtiyacım yok böyle. Yeni aldığım çantaya güzel olur diye düşündüm de. Gerek yok ya. Annemler de bazı ürünler aldı.
Beyefendi de çok oyalandım.
Ben de o zamana kadar bu glosslara falan baktım. Şu makyaj çantası da çok güzel ama bende var. Nedense burada bir farklı göründü. Alasım geldi ama al almıyorum.
Let's go. Senin olsun o.
Çıkış yapıyoruz arkadaşlar.
Evet evet.
Açım yapıyoruz.